Alegra Yatak Seti, inovasyon ve konforun mükemmel uyumunu sunar. Omurga dostu sert yapısı ile sağlıklı bir uyku deneyimi sunarken nefes alabilir sünger yapısı terlemeyi engeller. Alegra Yatak, omurga dostu sert yapısı ve yoğunlaştırılmış sünger desteğiyle bel, boyun ve sırt ağrılarını minimuma indirir. 31 santim yatak yüksekliği, Hyper Soft katman ve yoğunlaştırılmış sünger yapısı sayesinde ekstra konfor sunarken nefes alabilir yapısı terlemeyi önler ve uyku sırasında serinlik hissi sağlar. Alegra Baza, dayanıklı çelik iskeleti ve geniş sandık hacmiyle ekstra depolama alanı sunar. Sessiz amortisör sistemi sayesinde kolay açılıp kapanır. Alegra Baza 10 santim ayak yüksekliği, 17,5 santim sandık derinliğine sahiptir. Bazanın kaplamasında kullanılan kaydırmaz kumaş sayesinde üzerindeki yatağın kayması engellenmiş ve daha güvenli bir kullanım sağlanmıştır. Modern çizgileri ve yumuşak dokulu kumaşıyla Alegra setimize Alize başlık eşlik etmektedir.